Arkadaşlar bugün Avrupa takımlarının yeni sezon formalarına bakıyoruz ve son bölüm. Bir günde 3 bölüm hazırladım. Avrupa takımları için, Türkiye takımları için de bir bölüm hazırladım. Allah'ın izniyle kaç tane video attım. Bugün kanala 10 tane video atacağım. Neredeyse 10 tane video atmışım. Abone olun, like atın, bu videoları izleyin lütfen. Yorum atın bir de lütfen. Yorumlar açık artık. Açık yorumlar. Açık kuzum. Bak bir tane video yorum attım. O yorumu bulan kişi sonra da kanala bir tane yorum atarsa, abi ilk ben gördüm diye yorum atarsa, ilk ben gördüm diye yorum atarsa onun attığı şeye like atacağım ve kalp atacağım ve sabitleyeceğim onun mesajını. Şimdi formalara geçelim. Arkadaşlar forması da bu Sevilla'nın. Ama biz geçen bölüm Roma'yı unutmuşuz. Bak burayı da çekiyorum ama yani hiç bakmayın. Öylesine hemen yapıyorum. Roma'da şöyle Roma'nın yeni sezon forması burada şu var. Ama ay, bu hangi takım? Ha, yeni sezon forması şu. Buymuş yeni sezon forması da. Şu fotoğrafla bu fotoğrafın arasında fark var bu arada. Roma'nın da budur. Yani bu yani. Neyse diğer formamıza geçelim. Wolfsburg'un da yeni sezon forması şu. Tam gözükmüyor yani. Bende de tam gözükmüyor. Şu da var. Şunlar. Şimdi yine Nike ne yapacağını yapmış bu çizgileri. Şimdi diğer formalara geçelim. Villarreal'in de yeni sezon forması budur. La burası başka formalar. İyi demeyelim. Ay iyi diyelim. Kapı çaldı arkadaşlar, neyse. Şimdi diğer takıma geçelim. West Ham'ın da yeni sezon formaları budur. Ha, puan vermeyi unuttuk. Tamam, West Ham'a verelim. West Ham'a puanım 6. Devam edelim artık. Benfica'nın da yeni sezon forması bu. Geçelim. Şu var. Bir de şu var.
Şimdi diğer takımımıza geçelim. Ajax'ın da budur. Budur yani. Şu. Yani şu. Şu ve o var. Bu var. Bir de bu var. Ajax'ınkiler de bu. Şimdi diğerine geçelim. Marsilya'nın da yeni sezon forması şu Überstar'lardan iki tanesi. Şöyle göstereyim. Yeni sezon formaları hemen çıktı mı acaba arkadaşlar? Hiç bilmediğimiz için, emin olmadığımız için. Ama şundan eminim. Şu var. Şu olabilir. Şimdi diğer takımımıza geçelim. Lyon'un da yeni sezon var. Bu arada Marsilya puanım 10 üzerinden 7 idi. Lyon'a 10 üzerinden 9 veriyorum. Bu arada ben daha önceden bir video çekmiştim. Avrupa videonun takımına bakarken. Ben orada Manchester City'ye 8 vermedim. 7 verdim. Yanlış söyledim. Real Madrid'e de 7 değil 9 verdim. Haberiniz olsun diye söyledim. Bir de şu var. Şu zaten. Bu 3 forma. Lacazette. Geçelim diğer formalarımıza. Mönchengladbach'ın da yeni sezon forması şudur. Şimdi diğer takımlarımıza geçelim. İlk forma şu. İkinci formamız budur. Üçüncü formamız bu herhalde. Yok, bu da 3 olabilir bak. Şu var. Bu var. O diğer forma var. Şu da olabilirmiş. Yani tam emin değiliz ama şu var. Şu kesin var. Şu oradaki kesin var. Buradaki de kesin var. Şuradaki de olabilir, belli değil. Ben bilmiyorum. Leicester ha. Puanlamayı unuttum. Biraz önce Mönchengladbach'a bu arada 6 verdim. Leicester'a şimdi diğer bir tane takım geçtim biliyorum ama Leicester'a 10 üzerinden puanım 6 yine 6. Altılar peşimi bırakmıyor ki. Diğer formada da görüşürüz. Feyenoord'un da yeni sezon forması. Milli oyuncumuz hem de Beşiktaş'ta olan Orkun Kökçü de orada. Evet. Şimdi diğer takımlar varsa bakalım, yoksa da bir artık bulmaya çalışacağız yani. PAOK'un yeni sezon formaları hala çıkmamış mı bilmiyorum. Şimdi diğer takımlarımıza geçelim. Ve PSG'nin de bu sezonki formasına 10 üzerinden <laughs> şuna 10 üzerinden 5 veriyorum. Şuna 4 veriyorum. Şuna 6 veriyorum. Şuna artık bu klasik desen olduğu için 7 veriyorum. Şimdi diğerlerine bakalım. Basel'in de yeni sezon forması bu. Vallahi emin değiliz. Öyle diyeyim. Diğer takımlarda geçelim. Lask'ın da yeni sezon forması bu. Şimdi diğerlerine geçelim. Kopenhag'ınkini arıyoruz. Çıkmış mı? Biri Umut ya. Senin bir şekilde Kopenhag'da no bulamadık. Yine gitti. Bayer Leverkusen'in de formasına 10 üzerinden puanım 8. Yani buna 10 üzerinden belli değil, belli değil, belli değil, belli değil, belli değil, belli değil, belli değil. Git, bu da başka bir sezon forması. Diğer takımımıza bakalım ve son takım alıyor diğer takımda. O da AS Monaco. Monaco'nun da Tchouaméni böyle bir forması var. Şu an bunlar vardı. Evet arkadaşlar, bu formalı Avrupa takımlarının son bölümüydü. Belki Aston Villa falan yapardım ama yapmayacağım. Bu Avrupa takımlarının son bölümüydü bu yıl için. Bir dahaki yıl bu videoda görüşürüz. Ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.